Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ve sellem ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme gfir lana ve li ihvanina ve lil muslimine amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Durusu'l-Luğati'l-Arabiyye kitabımızın 15. dersiyle beraberiz. Bu dersimizde aslında bir önceki dersimizin müennes olan kısmını alacağız. Dersimize girmeden önce defterimize bakalım. Neler alacağımıza bir göz gezdirelim. Arkadaşlar, zamirul munfasıl. Şimdi zamir munfasıl demek ayrı yazılan zamirlerdir. Birleşik yazılmaz. Ve bununla birlikte tunteku fi evvelil kelami. Mesela cümlenin başında yer alır arkadaşlar. Burada o şekilde yazıyor. Şimdi devam ediyoruz. Bu ünitemizde ne alacağız? Kable ve ba'de. Kable demek önce demek ve ba'de de sonra demek. Kable ve ba'de zarfani. Bu ikisi zarflardır. Lizzamani zaman için zarflardır. Bir de mekan için zarflar var. Onlara ileriki derslerde değineceğiz inşallah. Vel ismu ve isim ellezî ba'dehuma, yani bu ikisinden sonra gelen isim mudafun ileyh. Mudafun ileyh olur arkadaşlar. Safere ebi, babam yolculuk etti. Kable usbu'in, bir hafta önce babam yolculuk etti. Bakın normalde usbu'undur bu ama usbu'in geldi. Niçin? Çünkü mudafun ileyh kesra ile gelirdi. Haraçtu, çıktım, ba'de dersi, dersten sonra. Farkındaysanız arkadaşlar bu da isim tamlaması ve bir şeyden sonra bir şeyin bir şeyi. Mesela burada ne? Dersten sonra. O da bir tamlamadır aslında. Zehebtu, gittim, ilel mescide, mescide gittim, kablel ezani. Bakın ezandan önce mescide yani camiye gittim diyor. Usafiru, yolculuk edeceğim, ba'de şehrin, bir ay sonra sefer edeceğim. Diyor ki arkadaşlar kable usbu'un derken yani şurada bu zarf zamandır. Yani zaman zarfıdır. Hangisi? Kable. Peki usbu' nedir? O da mudafın ileyhtir arkadaşlar. Ba'de yine zaman zarfıdır. Ders ise burada mudafın ileyhimizdir. Şimdi kablu usbu'in olmaz. Ba'du usbu'in de olmaz. Kable ve ba'dedir arkadaşlar. Bunlar fethalı gelirler. Şimdi ünitemize geçiyoruz. Ed-dersül hamise aşara. 15. ders. El feteyat, genç kızlar. Selam veriyorlar. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Zeynep ve aleykumusselamu ve rahmetullahi ve berekatuhu. Men entunne, sizler kimsiniz? Ya ehavat, ey kız kardeşler, sizler kimsiniz? Bakın ehaduhumdu, ihdahunne geldi. Hemen şunu şu şekilde yazalım. Ehaduhum demişti bir önceki ünitede. Burada ne dedi?
İhdahunne dedi. Niçin arkadaşlar? Burada hum müzekker çoğullar için kullanılıyor. Ama aynı şekilde ehad de müzekkerler için kullanılıyor. İhda ise müennesler için kullanılıyor. Onlardan biri dendiği zaman ehaduhunne denmez. İhdahunne denir. Yani bu şekilde denir. Bu da onlardan biri demek. Bu da onlardan biri demek. Ama bu müzekkerler için kullanılırken bu da müennesler için kullanılır. Nahnu biz benatü şeyh Abbas. Abbas hocanın kızlarıyız. Zeynep diyor ki ehlen ve sehlen ve merhaben. Bir önceki ünitede olduğu gibi. Ummukunne sizin anneniz üstazeti benim hocamdır. Üstazi demedi çünkü annesi üstaze olur. Sonunda yuvarlak T ile gelir ve benim hocam diyeceğimiz zaman da üstazeti deriz. Keyfe haluha? Onun hali nasıl? Yani nasıl? Diyor ki ihdahunne onlardan birisi hiye bi hayrin velhamdülillah. O iyi. Allah'a hamdolsun. Zeynep eyne hiyel an? Şu anda o nerede? İhdahunne onlardan birisi hiyel an fir Riyad. O şu anda Riyad'da. Zeynep diyor ki mete zehebet. Bakın zehebet. Niye? Çünkü müennesten bahsediyor ve tekil. Ne zaman gitti? Diyor ki onlardan birisi. Zehebet kable usbu'in. Bir hafta önce gitti. Bakın mudafun ileyhi olarak geldi. Zeynep men kim? Zehebe ma'aha. Ma'a birlikte. Ha onunla birlikte kim gitti? İhdahunne onlardan birisi diyor ki zehebe ma'aha onunla birlikte ehuna İbrahim. İbrahim kardeşimiz gitti. Keyfe halukunne? Bu sefer Zeynep bu genç kızlara soruyor. Nasılsınız? Onlar da diyor ki nahnu bi hayrin velhamdülillah. Zeynep fi eyyi medresetin entunne? Sizler hangi okuldasınız? Nahnu fil medresetil mutavassitati. Biz ortaokuldayız diye cevap veriyor birisi. Zeynep mete ne zaman? Mete demek soru ekidir ve ne zaman demektir. İhtibarukunne. Sizin sınavınız ne zaman? İhdahunne onlardan birisi de diyor ki ihtibaruna bizim sınavımız ba'de şehrin bir ay sonra. Onlardan biri de diyor ki naam zehebna varca'na. Gittik ve döndük. Burada bitiyor arkadaşlar. Alıştırmalara geçiyoruz. Temarin alıştırmalar demek. Ecib cevapla anil esiletil atiyeti. Gelen soruları cevapla. Men entunne. Sizler kimlersiniz? Nahnu benatu şeyhi Abbasin. Biz Abbas hocanın kızlarıyız. 2'de eyne ummukunne. Sizin anneniz nerede? Hiye o hiyel en fir Riyad. O şu anda Riyad'dadır. Riyad'da Suudi Arabistan'ın başkentidir. 3'te eyne beytukunne. Sizin eviniz nerede? Beytuna karibun minel matar. Bakın erkekler de bu şekilde cevap verir. Kadınlar da bu şekilde cevap verir. Yani mütekellim kısmına gelindiği zaman kız da ben derken ene der, erkek de ben derken ene der. Eyne ehukunne. Sizin erkek kardeşiniz nerede? Ehukunne. Erkek kardeş demek. Eh, ehukunne nerede? Huve. Bakın buradan da anlıyoruz ki o erkek huve fir Riyad. O Riyad'dadır. Çünkü İbrahim annesiyle birlikte Riyad'a gitmişti. Eyne nerede? Medresetukunne. Sizin medreseniz, okulunuz nerede? Medresetune fil medineti. Bizim okulumuz Medine-i Münevvere'dedir. Ezehebtunne ilel medresetil yevm. Bugün okula gittiniz mi? Naam. Zehebna ve raca'na. Metne göre cevabımızı verdik. Şimdi bir sonraki etkinliğe geçiyoruz.
Ennif yani müsenna yap. Neyi? El mübtede'e. Mübtedayı müsenna yap. Fi kullin minel cümelil atiyete. Gelen cümlelerdeki hepsini müennes yapacağız arkadaşlar. Burada ne geldi? E entum tullabun. Sizler öğrenci misiniz? Ama karşımızdaki ney? Bakın entum. Buradan da anlaşıldığı üzere erkek. Bunu buraya çevireceğiz arkadaşlar. Nasıl çevireceğiz? E entum, e entun ne oldu? Ama tullab ise talibat oldu. Çünkü tullab talibin çoğuluydu. Talibetunun çoğulu da talibatundu. Şöyle bir normalde bu şu şekilde yazılırdı. Talibetun bu şekilde yazılırdı. Bu tekil hali, bu da çoğul halidir arkadaşlar. Bire geçtik. E entum müderrisun. Siz öğretmenler misiniz? Ne oldu? E entunne müderrisat. Sizler öğretmenler misiniz? Ama bu kadınlar için olan versiyonu. E entum etibba. Sizler doktor musunuz? E entunne, bakın bunu bu şekilde yaptık. Tabibi bu şekilde çoğul yaparız ama tabibetun bu şekilde çoğul olur arkadaşlar. E entum ihvetu Hamidin. Siz Hamid'in erkek kardeşleri misiniz? Burada entum entunne oldu. İhve de ehavat oldu. E entunne ehevatu Hamidin. Siz Hamid'in kız kardeşleri misiniz? 4'te e entum muslimun. Sizler Müslümanlar mısınız? Burada da e entunne müslimatun. Sizler Müslümanlar mısınız? Aynıdır ama burada karşımızdakiler muhatabımızdır. Burada muhatabamızdır. Yani kızlardır. Karşımızdakiler kadındır. 5'te e entum a'mamu Mahmudin. Sizler Mahmud'un amcaları mısınız? Entumu yine entunne yaptık. Ammatte halalar demek arkadaşlar. E entunne ammatu Mahmudin. Siz Mahmud'un halaları mısınız? E entum sizler ebnaul mudiri. Müdürün oğulları mısınız? E entunne benatul mudiri. Sizler müdürün kızları mısınız? E entum âbâ'ut tullab. Sizler öğrencilerin babaları mısınız? E entunne, bu entumu entunne yaptık. Anneleri nasıl diyeceğiz? Ummun ummuhat. E entunne ummuhatut tullab. Sizler öğrencilerin anneleri misiniz? Bu şekilde müennes yapmış olduk. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Havviliz zamira fi kullin minel cümelil atiyeti. Gelen cümlelerdeki tüm zamirleri ne yapacağız arkadaşlar? Çevireceğiz. Kema huve muvazzahun fil misalde açıkça geldiği gibi gelen zamirlerin hepsini dönüştüreceğiz. Neyi nereye dönüştüreceğiz ona bakalım arkadaşlar. Diyor ki eyne beytukum ya ihvan. Ey kardeşler ama erkek kardeşler. Eviniz nerededir? Şimdi eyne beytukunne diyeceğiz ama burayı da değiştirmemiz lazım. Çünkü eyne beytukunne anlıyoruz ki kunneden karşımızdaki kızlar. Ama eyne beytukunne ya ihvan diyemeyiz. O yüzden bunu değiştirmemizle birlikte burayı da değiştirmemiz gerekiyor. Eyne beytukunne ya ehavat. Ey kız kardeşler eviniz nerede? Eyne ehukum ya ihvan. Erkek kardeşiniz nerede? Eyne ehukunne ya ehavat. Eyne medrasatukum ya ihvan. Okulunuz nerede ey kardeşler? Eyne medrasatukunne ya ehavat. Ey kız kardeşler okulunuz nerede?
Meta ihtibarukum ya ihvan. Sınavınız ne zaman ey kardeşler? Burada da diyoruz ki meta ihtibarukunne ya ehavat. Ehâze ammukum ya ihvan. E soru soruyor. Hâze bu, ammukum sizin amcanız mı ey kardeşler? Bunu nasıl çevireceğiz? Ehâze ammukunne ya ehavat. Bu sizin amcanız mı ey kızlar? Ey kız kardeşler. 5'te ebeytukum qaribun ya ihvan. Ey kardeşler, ey erkek kardeşler, sizin eviniz yakın mı? Buradaki kumu kunne yapıyoruz arkadaşlar. Ebeytukunne qaribun. Burayı da ihvanı da ehavat yapıyoruz. Sizin eviniz yakın mı ey kız kardeşler? 6'da fi eyyi şehrin, hangi ayda ihtibarukum sizin sınavınız ya ihvan. Buraya olduğu gibi yazıyoruz. Şuraya bakıyoruz. Fi eyyi şehrin ihtibarukunne ya ihvanı da ya ehavat yaptık. 4'te da koy fil emakinil haliyeti. Boş mekanlara koy. Fi mayeli gelen boş mekanlara koy. Zamiran münasiben lil muhatap. Muhatap için münasip uygun zamirler koy. Nedir bunlar arkadaşlar? Ente, entum, enti, entunne. Şimdi bakacağız. Ente ne için kullanılıyordu? Müfret muhatabımız için kullanılıyordu ama müfret olmasıyla birlikte de müzekker de olacak. Ama müennes olursa ente değil enti olur. Şimdi bunlar tekil içinde. Bunlarsa çoğul için. Çoğulumuz eğer müzekkerse böyle, eğer müennesse de bu şekildedir. Müslim. Bakıyoruz müzekker bir müfret. Ente koyduk buraya. Ente muslim. Sen Müslüman mısın? Baktık sonda yuvarlak T var. Merid hasta demek. Meridatun da hasta demek ama kadınlar için kullanılıyor. Enti meridatun. Sen hasta mısın? Burada tabibat. Bakın sondaki bu alametten anlıyoruz ki bunlar müennes çoğullar. O zaman entunneyi koyduk buraya. Entunne tabibat. Sizler doktorlar mısınız? Aslında doktor musunuz da denir ama doktorlar mısınızdan kasıt burada. Bunu da çoğul getirmeye çalışıyorum anlayın diye. Tüccar tacirin çoğuludur. Tacir de müzekker olduğu için bu şekilde yazılır. E entum tüccarun. 5'te bakın bint dediği için şimdi biz burayla ilgilenmeyeceğiz arkadaşlar. Burası müzekker olur, müennes olur, cemi olur, tekil olur, müsenna olur. Bizim burayla işimiz yok. Bizim burayla mudafla işimiz var. Bunu daha önce anlatmıştım. Şimdi ne diyor? Bintul müderris. Öğretmenin kızı. Şu an biz buradaki müzekker olan öğretmene mi odaklanacağız yoksa buradaki kıza mı odaklanacağız? Yani sen kimsin? Ben öğretmenin kızıyım diyor. O yüzden yani karşımızdaki bu kişi kız olduğu için ente değil enti koyacağız buraya. Bizim zamiri koyarken bakmamız gereken yer burası. 6'da entunne olacak çünkü ehavat kız kardeşler demek. Burada Abbas'a bakmıyoruz. Buraya bakıyoruz. Aynı burada olduğu gibi. Entunne ehavatu Abbasin. Siz Abbas'ın kız kardeşleri misiniz? 7'de tullab talibin yani müzekkerin çoğulu olduğu için entum geldi. Entum tullab siz öğrenci misiniz? 5'e geçtik. Da koy fil emakinil haliyeti boş mekanlara koy fil cümelil atiyeti gelen cümlelerdeki zamiran muttasilen lil muhatap. Muhatap için muttasıl zamir koyacağız. Şimdi arkadaşlar yukarıdakiler neydi? Bunlar munfasıl zamirlerdi. Burada neyi aldık biz? Bunlar munfasıl yani ayrı yazılan zamirlerdi. Burada neyi alacağız? Muttasıl Birleşik kelimelerle birleşik yazılan zamirleri alacağız. Şimdi ilk önce bakıyoruz ki eyne nerede? Beytu nokta nokta nokta. Ya ihvan dediği için, ey kardeşler dediği için beytukum. Eğer deseydi ki ya ehi deseydi buradaki gibi beytuke olacaktı. Çünkü erkek ve tekil olduğu için k gelecekti. Bu zamirleri daha önce ben almıştım. Eğer bilmeyeniniz varsa bunu Telegram'a attım ben. Oradaki tabloyu lütfen ezberleyin. Zaten hepi topu 5-6 tane tablo var. Onları da ezberleyin. Ne tabloları var orada? Zamiri muttasıl, zamiri munfasıl var. Sonra fiil çekimleri, mazi, muzari çekimleri var. Sonra esmail mevsule falan. Hani çok fazla bir tablo yok. Otursanız bir günde tüm tabloları ezberlersiniz. Tabloları lütfen ezberleyin. Bir de ya ihvan olduğu için kum geldi. Eyne beytukum? Eviniz nerede? Ya ihvan, ey kardeşler. İki de ehâze bu. Bakın buraya takılmayacağız arkadaşlar. Nida ettiğimiz kişiye, muhatabımıza bakacağız. Ya Hamid dediği için tamam, bu tekil ve müzekkerdir. Ondan dolayı k getirdik. Ehâzâ kitabuke ya Hamid. Bu senin kitabın mı ey Hamid? 3'te bakın Leyla geldi. Bunda da şeye odaklanmayın. Aa, bunun sonunda yuvarlak T yok demeyin. Leyla kız ismidir. Ona bakarsanız mesela Hamza'nın sonunda ne var? Yuvarlak T var ama Hamza erkek ismi. Üsame'nin sonunda yuvarlak T var ama Üsame erkek ismi. Burada mesela ne var? Yuvarlak T yok ama bu kız ismi. Kız ismi olduğu için ki gelecek. Sa'atuki cemiletun ya Leyla. Senin saatin güzeldir ey Leyla. 4'te burada buraya bakıyoruz. Münadamız ne? Kız kardeşler. Kız kardeşler olduğu için kunne. Men ebu kunne. Sizin babanız kim? Ya ehavat, ey kız kardeşler. 5'te ya ehi dediği için, ey kardeşim dediği için ya uhti deseydi ki olacaktı. Ya ehi dediği için k geldi. Mesmuke ya ehi. Ey kardeşim senin ismin ne? 6'da mesmuki dediği için daha yeni anlatmıştım. Ya uhti dedi. Ey kız kardeşim dediği için muhatabımız da müennes olduğu için, kadın olduğu için K değil bu şekilde ki yazılır. Mesmuki ya uhti. 7'de bakıyoruz. Ya benat diyor. Ya benat dediği için benat bintin çoğuludur. Bint kız demekti. Benat da kızlar demek. Ey kızlar. Burada yani kız çocuklara nida ediyor. E ummukunne olacak. Niye? Çünkü müennes çoğul olduğu için. E ummukunne fil beyt. Sizin anneniz evde mi ya kızlar diyor. 8'de ya ihvan dediği için aynı buradaki kural burada da geçerli. Ya ihvanın muttasılı kum olur. Yani ma esmaukum. Sizin isimleriniz nedir ey kardeşler? Şimdi diyeceksiniz ki burası niye birleşmedi? Burada mesmu dedi ama burada ma esma'u dedi. Çünkü niye biliyor musunuz arkadaşlar? Buradaki isim kelimesi başında hemzetül vasıl vardır. Hemzetül vasıl olduğu için hemzetül vasıl bir öncekiyle birleşir. Ma ismi olmaz. Mesmu olur. Ama bunun çoğulu esma'undur. Bu hemzetül vasıl değil hemzedir arkadaşlar. Hemze olduğu için de mesma'u olmaz. Ma esma'ukum olur. Şununla şunun arasında çok büyük fark var. Hemzetül vasıldır. Bu eliftir. 6'da va koy fil emakinil haliyetin fîmâ yeli. Gelen boş mekanlara koy. Ne koyacağız? Zamiran.
Zamir koyacağız. Münasiben ama uygun bir zamir koyacağız. Lil mütekellim. Mütekellim için uygun bir zamir koyacağız. Mütekellim neydi arkadaşlar? Buradaki şu kısım. Ene ve nahnu. Burada da ikili olsak da mesela benim yanımda bir kişi olsa da ben yine nahnu derim. Benim yanımda iki kişi olsa ve toplamda biz 3 ve üzeri de olsak ben nahnu derim. Ama tek başımaysam ene derim arkadaşlar. Müslim. Müslim tekil olduğu için ene müslimun. Ben Müslümanım. İki de bakın çoğul olduğu için nahnu müslimune. Bizler Müslümanlarız. 3'te erkek de olsa buradaki gibi kadın da olsa ene gelir arkadaşlar. Mütekellim de buradaki yazılan mütekellim de müzekker veya müennes yoktur. Ene muslimun, ene muslimetun. Ancak biz bu enelerden müzekker mi müennes mi olduğunu anlamayız. Nereden anlarız? Burada müslim mi yazıyor, müslimetun mu yazıyor? Oradan anlarız. Mesela burada ne geldi? Nahnu muslimune geldi. Nahnu muslimatun geldi. Diyoruz ki o zaman bu 2'de bunlar erkek, 4'te bunlar neyler? Kadınlar. 5'te nahnu biz benatul mudiri, müdürün kızlarıyız. 6'da ben neyim? Enebnul müderrisi. Ben müderrisin oğluyum. 7'de nahnu gelecek. Niye? Çünkü çoğul geldiği için. Nahnu tullabun. Biz öğrencileriz. Burada da tekil olduğu için ene meridatun, ben hastayım diyor. 7'de diyor ki ikra, oku, vektub, oku ve yaz. Zehebe gitti. Ebi, babam gitti. İlel Kahirati, Kahire'ye gitti. Mısır'daki Kahire'den bahsediyor. Kable usbu'in, bir hafta önce gitti. Bize kableyi ve ba'deyi gösteriyor burada. Bunları biz dersin en başında almıştık. 2'de mete, ne zaman, harace geldi değil mi? Buranın harecet mi, harecte mi olduğunu nasıl anlayacağız? Burada nidaya bakacağız arkadaşlar. Harecet kim için kullanılıyordu? Kadınlar için kullanılıyordu. Ama burada bizim karşımızda bizim muhatabımız kim? Muhammed olduğu için mete harecte, ne zaman çıktın? Minel fasli, sınıftan ne zaman çıktın ya Muhammed diyor. O da diyor ki haractu, çıktım, ba'de dersi, dersten sonra. Bakın mudafun ileyhi olarak geldi. 3'te zehebtu, gittim, ilel mescide, mescide gittim. Kablel ezani, ezandan önce mescide gittim. Nasıl geldi arkadaşlar? Bakın kablu gelmedi, ba'du gelmedi, kable geldi ve ba'de geldi. Fethalı geldi. İkincisi mudafun ileyhi olarak geldi. Şöyle kesralı. Diyeceksiniz ki burada niye böyle iki tane vardı, burada bir tane var? Burası nekradır, yani elif lam takısı gelmemiştir. Buralarda da elif lam takısı geldiği için tenvin düşmüştür. 4'te mete, ne zaman, zehebe gitti. Ammuki. Ammuki dediyse anlıyoruz ki karşımızdaki kadın. Amcan ne zaman gitti? Nereye? İler Riyadi. Riyad'a ne zaman gitti? Ya Amine, ey Amine, amcan Riyad'a ne zaman gitti? Zehebe gitti. Çünkü niye zehebet demedi de zehebe dedi? Amcasından bahsediyoruz. Amcası da müzekker olduğu için zehebe dedi. Kable önce, şehrin bir ay önce gitti. Kable salati zehebte ilel met'am. Diyor ki yemekhaneye namazdan önce mi gittin diyor. La, hayır. Zehebtu gittim. Ba'de salati namazdan sonra gittim. Arkadaşlar şimdi bir tabloyu yorumlayacağız beraber. Diyor ki eyne, nereye, zehebte gittin ya ahi. Şimdi karşımızdaki kişi erkekse ya ahi derken erkek kardeşim, ey erkek kardeşim nereye gittin diyoruz ya. Erkek olduğu için zehebte diyoruz arkadaşlar.
Eğer ya uhti deseydi buradaki gibi ne diyecektik? Zehebte değil, zehebti diyecektik. Şimdi eğer karşımızdaki çoğulsa böyle ya ihvani dersek eyne zehebtum olur arkadaşlar. Zehebte olmaz. Zehebtum. Eğer karşımızdaki hem çoğul hem de müennesse yani kadınlarsa zehebtunne olur. Burada mütekellimi gösteriyor. Ene müzekker de olsa mesela ben erkek de olsam kadın da olsam eneyi kullanırım. Ene derim. Ene zehebtu, ben gittim. Biz ikil de olsak, çoğul da olsak, üç ve üzeri de olsak, erkek de olsak, kadın da olsak nahnu kullanırız. Nahnu zehebna, biz gittik. Burada ne diyor? Diyor ki el kelimatul cedidetu. Yeni kelimeler. Kable demek önce, ba'de sonra. Keyfe nasıl demek. Mete ne zaman. Bunlar soru ekleridir arkadaşlar. El usbu' hafta demek. Eşşehr ay demek. Ezan ezan demek. Es-salatu namaz demek. Raca'a döndü. İhtibar da sınav demek. Şimdi diyor ki ev-zamairul munfasile. Munfasıl yani ayrı yazılan zamirler. Bunu üçe ayırıyoruz arkadaşlar. Aslında bu kitapta ikiye ayrılmıştı ama ben sizler için üçe ayırdım. Şu şekilde ekran görüntüsü alabilirsiniz. Müfred için yani tekil için huve kullanılır. Huve ikil için hüma, çoğul için hum. Bunlar neydi? Bunlar gaib için. Bir de gaibe vardı arkadaşlar. Hiye, huma, hunne. Aslında bunun tablosunu ben bu şekilde Telegram'a atmıştım. Ama burada da yorumlayalım. Ente, sen öğrencisin. Entüme, entum, enti, entüme, entunne, ene, nahnu, nahnu. Buraya ikinciyi de yazmış ama sırf burada bize müzekkerlerin de müenneslerin de ene aldığını göstermek için yazmış. Burada dersimiz bitiyor. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.